Merhaba yeni bir Minecraft video sizlerle değilim. Ee, bugün yine mobil oyunumuzu sizlerle, bu ikinci bölüm oluyor. Ee, o önceki şeyini etmek için şu an ekranın sol altında ufak bir yer çıktı. Ee, oraya gitmeniz için oraya tıklayın yani öncekine. Neyse. Hemen girelim ve Beşiktaş Fenerbahçe yapıyoruz. Hemen girelim. Oo evet, Fenerbahçe. Volkan Erkin, bu Emre Show falan hepsi. Hadi bakalım en iyi kim oynayacağız görecek. Yani yağmur yağmurlu ve akşam oynanıyor maç. Ha, yağmur yok. Ee, hemen gidelim gidip kuş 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 kuş. Heh, evet. Verdi pasını. Lan lan lan. Ulan bıraktı topu ya. Fulira. Ronaldo atağa çıkma şansıydı ama ah evet, Ronaldo aldı. Ronaldo bir gökkuşağı bıraktı ama topu. Yetişemezdi, istese de yetişemezdi. Uzun zamandan beri mobil oyun gelmiyordu arkadaşlar. Hem atayım dedim hem de canım öyle istedi ve gol attık şu an. İbrahimovic, İbrahimovic gol. İbrahimovic gol, İbrahimovic gol. Bırakma topu, bırakma topu. Evet. Fenerbahçe oynaması bilmiyor. Ee, dün Galatasaray'ın maçı vardı arkadaşlar. Galatasaray'ın maçı yani Beşiktaş, ben Beşiktaş'ta olduğumdan dolayı abi nasıl yaparsın ya? Ee, Galatasaray iki bir yenildi yani bütün bütün Türkiye şok oldu. Allah koş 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 koş. Resmen yani bütün Türkiye şok oldu. Yani ben bile şaşırdım yani iki bir yani. Lan! Oğlum siz mal mısınız? Ha bu arada ee, ben kanalın şeyini değiştirdim. Kapak fotoğrafını. Ee, ve profil fotoğrafı yani değiştirdim de yani aynı yani aynı fotoğraf.
Gol bu da. Aynı fotoğrafı İbrahimovic ikinci golü hadi hat-trick. Ee, aynı fotoğraf ama bir tek üzerinde çizgiler var böyle ama çok güzel böyle tam böyle net gözüküyor. Ve Facebook hesabımızdaki fotoğrafı falan onları da değiştirdim. Kapak fotoğrafımı ben çok beğendim yani şahsen. Kendim yaptım yani kapak fotoğrafını da. Çok güzel Messi, tamam gol bu. O şimdi bak deli edeceğim onu. Hop. Vurdu. Oh. Abi direkten döndü ya. Ne güzel tam doksana girecekti. Gol. Guerrero. Süper. Ee, yani biliyorsunuz hep bir maç yapacağız. Bu arada üç dakika olmuş. üç mü sekiz mi ya? Evet dörtmüş. Şimdi dört oldu. Heh. Hemen dönelim hemen baş baş baş. Hop. Gol değil. <clears throat> Ha bu arada böyle bak şöyle cızırtı şey. Yani şu an geldiği gibi gelebilir cızırtı. O tableti elimde oynattığım için. Bu arada tabletle çekiyorum. Oynattığımdan dolayı ee, şu oluyor. Neydi onun adı? Ses çıkıyor öyle. Ha bir de en yakın zamanda şey yapacağım ben. Bunu da spoilerını vereyim. Şey yani liste. O listeyi ben videosunu çekeceğim. Gol gelme, gol gelme. Helal olsun be kaleci. Kale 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 kale. Helal olsun kalecime benim be. Adamın dibisin oğlum sen. Sen adamın dibisin oğlum. Yeme golünü. Helal olsun be. Ulan ne biçim kaleciymiş bu be. Adamın dibisin oğlum sen. Adamın dibi dibi. Vallahi adamın dibisin. Süper kurtardı ya. Adam ne kaleci be. Bunun adına bakacağım hemen. Nur. Nair. Evet hemen alalım. Aç ortaya bebeğim. Tamamdır Ronaldo. Yine aynı best taktik. Lan. Tamam korner korner sıkıntı yok sıkıntı yok. Korner üç sıfır yeniyoruz. Korner. Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok gençler. Gençler sıkıntı yok gençler.
İbrahimovic'ten şık hareketler. İbrahimovic. Hop. Abi penaltı var da. Hani hakem saymadı. Volkan yani resmen çaresizler gibi. Çaresiz derdime sebebi belli diyerek kaleci Volkan. Helal olsun. Tut tut tut. Tamam abi, süper süper süper. Musa Sow'a vermiyoruz topu. Ve yenen Beşiktaş. Beşiktaş üç, Fenerbahçe sıfır. Abi süper süper süper. Yani bütün tribünler şok içinde. İbrahimovic bugün maçın yıldızı. Yani iki golle bir tane de Game, Game bilmem ne bir şeydi. Yani Guerrero ee, kırk beşinci dakikada atmış. İbrahimovic on altı ve kırk ikinci dakikada atmış. Fenerbahçe sıfır olduğunda da kimse atmadı. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar. Bir sonraki maçımız Fulham ee, diye. Zaten bundan sonra yine bir daha çekeceğim. Neyse arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.